Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Takipçi Ligi'nin geçen hafta kazananlarını açıklayacağım. Biliyorsunuz Takipçi Ligi Burak Oyunda mobil uygulaması üzerinden olan bir yarışma. Her hafta yarışmanın birincisine Minecraft hediye edeceğim. Bu haftanın birincisi, yani geçen haftanın birincisi Hüseyin Topal olmuş. Hüseyin Topal'ı buradan tebrik ediyorum. Kendisini bir adet Minecraft'la uğurluyoruz efendim. Evet, kendisine bir adet Minecraft yollayacağım. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle günlerde oynasın. Takipçi Ligi'ne katılmanız için arkadaşlar tek yapmanız gereken Burak Oyunda mobil uygulamasını indirmek, videoları izlemek. Onun dışında zaten uygulamanın içerisinde ne yaparsanız puan toplayabilirsiniz. Neler yaparsanız puan kasabiliyorsunuz yani. Onları görebiliyorsunuz. Takipçi Ligi'ne girin, Facebook ile bağlanın. Yeterli, başka yapacağınız bir şey yok. Her haftanın kazanına değişik ödüller. Şu anda Minecraft düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda ama değişecek ödüllerimiz. Yani her hafta bir kişiye bir ödül vermiş oluyoruz. Hüseyin Topal'a buradan bir adet Minecraft hediye ediyoruz. Tebrikler Hüseyin. Helal olsun Hüseyin. Güle güle oyna Hüseyin. Siz de takipçi ligine katılın. Siz de kazanın. Siz de oyun kazanın. Haydi bakalım, görüşürüz. Burak Oyunda mobil uygulamasını indirmeyi unutmayın ha.